Önemli bir dijital dünya çalıştayını yaptıkları için başta İletişim Başkanlığı'na, İletişim Başkanı Sayın Fahrettin Altun'a, ardından Anadolu Yayıncılar Derneği Başkanı Sayın Sinan Burhan'a ve bu nezdde tüm katılımcılara teşekkür ediyorum. Çok önemli bir çalıştay, önemli bir zamanda. Eskiden biliyorsunuz aile içinde elden ele gezen gazeteler, yine akşam sofralarında oturduğumuzda hep birlikte izlenen e, haber saatinde bültenler vardı. Ben babamın yıllarca e, o değerli bulduğu e, gazetelerin önemli köşe yazarlarının küpürlerini kestiğini e, ve o küpürleri e, bizlere okuttuğunu, daha sonra bir klasörde hep sakladığını bilirim. Böyle büyüdük. Bugün ise bu nostaljik günlere artık veda ettiğimiz, hepimizin o bu dönemin son anıları olacak olarak kalacak e, yepyeni bir devirdeyiz. Neden? Çünkü artık teknolojinin içindeyiz, teknoloji çağındayız. Tam olarak hız çağındayız. Kullandığımız dille birlikte teknoloji ilerliyor ve e, bizlere zamana değil ama hıza dayanıklı olarak, buna uygun olarak içerikler geliştirmemiz gerekiyor. Şimdi paylaşacağım rakamlar da aslında bu tezi oldukça kuvvetlendiriyor. Çok fazla rakama da boğmadan gitmek istiyorum ama bir sosyal medya içerik platformu olan Uluslararası e, Hootsuite'in iki bin yirmi bir için e, hazırladığı rapordan biraz alıntı yapacağım. Son bir ay öncesinde hazırlanan bir rapor bu. İçinde dünya ve Türkiye arasında da sosyal medya karşılaştırmalarınızı yapabileceğimiz önemli rakamlar var. Dünyanın yüzde elli dokuz buçuğu şu anda internet kullanıyor. Türkiye'ye baktığımızda ise bu oran çok daha fazla. on altı ile altmış dört yaş grubu arasında hazırlanan bir araştırma ve çalışma bu. Ve Türkiye'de internet kullanıcılarının yüzde yetmiş yedi nokta yedi olduğunu gösteriyor. Bu.